Evet değerli dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Spor Toto tahminleriyle karşınızdayız. Çok zorlu bir bülten. Biz de şansımızı deneyelim dedik. 64 liralık bir şey çıkarttık içinden. Almak isterseniz bunların arasından sizler de aklınıza yatanı harmanlayıp alabilirsiniz. Geçelim maçlarımıza. İlk maçımız Galatasaray-Beşiktaş derbisi. Ben Galatasaray kazanacağını düşünüyorum maçı. Hani bir Galatasaraylı olarak da söylüyorum. Bunu duygusal da bakmıyorum ama ben Galatasaray'ın maçı alacağını düşünüyorum. Yine de yanına bir şey bıraktım Beşiktaş'ın o performansından dolayı. 1-0 çifte şansını aldım. Yani 1 ve 0 aldım. Bir sonraki maçımız Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşması. Fenerbahçe için oldukça zor bir deplasman olacaktır. Çünkü Ankaragücü'nün ligde düşme potasında olduğundan dolayı çok çok zorlayacak bir rakiptir bence Fenerbahçe'yi. Güzel futbollarıyla da hatta Başakşehir karşısında 1-0'dan 2-1'e mağlup oldular. O maçı belki almış olsalar da bu maçta biraz rahatlık olabilirdi bu takımda. Ama çok zorlayacaktır Fenerbahçe'yi. O yüzden 0-2'yi aldım bu maçta da, 0 ve 2'yi. Bir sonraki maçımız Trabzonspor Antalya karşılaşması. Antalya'nın 43 puanı var artık. Rahatladı yani ligde. Özellikle son maçında Göztepe'yi kaybettiler ama ondan önceki maçta deplasmanda geriden gelip beraberliği aldılar. Ligde kaldılar yani, o şeyleri vardı. Hedefleri oydu zaten, ligde kalmak Ersun Hoca geldikten sonra. Trabzonspor ise güzel gidiyor. Zaten dördüncülüğünde koruyor Trabzonspor. O yüzden bu maçta yine keyifli bir maç olacaktır ama ben Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1, yani direkt 1 aldım burada. Bir sonraki maçımız Erzurumspor Kasımpaşa karşılaşması. Erzurumspor Fenerbahçe 3-1 kaybetti. Kasımpaşa kendi evinde Alanya'yı 3-0 yendi. Ben Kasımpaşa'nın bu maçı da alacağını düşünüyorum. Çünkü yani iki takımın arasında seçersek zaten maç eksiği var Kasımpaşa'nın da Erzurum'a baktığımızda, Erzurum'la karşılaştırdığımızda. Erzurum'un düşeceğini düşünüyorum maalesef. Paşa'nın da ligde kalacağını düşünüyorum. O yüzden maç sonucu 2'yi aldım burada. Bir sonraki maçımız Karagümrük Gençler Birliği karşılaşması. Hani Gençler Birliği'nin az da olsa bir umudu var ama o futbolu oynamıyor. Yok yani. Hani bir geçtiğimiz son 3 hafta öncesinde falan o hırs vardı, o şey vardı ama inanmıştık. Şimdi Denizli Spor gibi oldular onlar da. Maalesef Gençler Birliği büyük ihtimalle gidecek. Ligimizde kalmayacak. Karagümrük'ün de hocasının temposundan dolayı diyorum. Bazı eksik oyuncuların döndüğünden dolayı diyorum. Maç sonucu 1 aldım burada. Bir sonraki maçımız Göztepe Konyaspor karşılaşması. İki takım da sansasyonel bir galibiyet aldı son haftada. Konya kendi evinde 5-1 mağlup etti Karagümrükspor'u. Göztepe deplasmanda Antalya'yı 3-2 mağlup etti. Dikkat ederseniz Antalya'nın maçları da çok gollü geçmeye başladı. Bu maçta da keyifli bir maç bekliyorum.
Ama Göztepe'nin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 1 ve 0'ı aldım. Bir sonraki maçımız Hatay Denizli Spor karşılaşması. Denizli'nin hiçbir amacı yok. Hatay'ın Avrupa hedefi var. 5. olup Beşiktaş'ın Ziraat Türkiye Kupası'nı almasıyla birlikte Avrupa'da ön eleme oynayacak. O yüzden maç sonucu 1 dedim. Kayseri Spor, Antep Spor karşılaşması var. Gaziantep. Antep'in o bir şeyi şansı kalmadı artık diye düşünüyorum. En son kendi evinde Sivas'a kaybettikten sonra Kayseri'de deplasmanda Malatya ile 1-1 berabere kalmıştı. Ligde kalma umudu hala var. O yüzden ben bu maça direkt 1 dedim. 1'i aldım almak isterseniz. Bir sonraki maçımızda Rize Malatya karşılaşması. Rize ligde kaldı. Malatya'nın hala biraz o şeyi var, endişesi var ligde kalır mıyım kalmaz mıyım diye. Ama kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben Malatya'nın. 0-2 aldım burada da. Bir sonraki maçımız Sivasspor Başakşehir karşılaşması. Sivas'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Çok yüksek bir form grafiği var. Yine Avrupa Ligi hedefi var Sivasspor'un. O çöküşe geçmesine sebep olan nedenlerden bir tanesi Avrupa Ligi. Ama ne olursa olsun para var orada. Para getiriyor. Bu maçı ben Sivas'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. O yüzden 1 ve 0 aldım. Geçelim İtalya'da Juventus Milan derbisi var. Juventus'un ben kazanacağını düşünüyorum maçı. Özellikle de son maçında Udinese'yi Ronaldo'nun son dakikalarda bulduğu bir penaltıdan birini çok güzel bir goldü. 2-1 kazanmışlardı. Milan'ın o ölü toprağına atamadığını da görüyoruz üzerinden. Ben bu maçı Juventus'un direkt kazanacağını düşünüyorum. Bir sonraki maçımız Barcelona Atletico Madrid karşılaşması. Şampiyonluk maçı çok güzel bir maç olacaktır. Gol açısından belki olmayabilir ama tempo, mücadele açısından her zaman yüksek olacaktır. Öne geçen takım çok zor verir maçı. Ama ben Barcelona'nın en kötü kaybetmeyeceğini düşündüğüm için 1 ve 0'ı aldım bu maç üzerinde. Bir sonraki maçımız, bu arada gönlüm ister ki Atletico maç şampiyon olsun. Bir sonraki maçımız Dortmund-Leipzig karşılaşması. Dortmund'un bu maça çok ihtiyacı var Avrupa Ligi için. Özellikle Şampiyonlar Ligi için belki. Leipzig zaten ligde ikinci oldu. O yüzden Dortmund kazanır dedim ben bu maça, alacaktır kendi evinde. Bir sonraki maçımız hem Şampiyonlar Ligi finali hem de Chelsea'nin Şampiyonlar Ligi'ne gitme finallerinden bir tanesi. Yani burada bizi ilgilendiren bir husus var. Şimdi Chelsea kendi liginde Avrupa'ya gidemezse, yani Şampiyonlar Ligi biletini alamazsa, 3 puan fark var West Ham'la da arasında. West Ham Everton'la oynuyor. Büyük ihtimal West Ham alacaktır maçı. Yani bu Chelsea'nin West Ham'ın üstünde bitirmesi lazım ligi ve o Şampiyonlar Ligi'ne gitmesi lazım ki bizim ligimizin şampiyonu olan takım bu sezon bari direkt gidebilse Şampiyonlar Ligi'ne. Yoksa bu sezon da direkt gidemeyeceğiz. Zaten önümüzdeki senelerde ön eleme oynayacağız. Bu sene bir avantajımız vardı hani tek sezonluk. O yüzden Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takımın kendi liginde Şampiyonlar Ligi'ne gidiş biletini alması lazım. O da geldi çattı Chelsea'ye maalesef. Hani finalde Chelsea City karşılaşması var. Liginde bari almış olsa da hani orada kazansa da kazanmasa da bizim takımlarımıza etki etmese. Ben bu maça 0 diyorum direkt. Maç sonucu 0'ı aldım. 1-1'de skor var aklımda. 1-1 biteceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın. Bir sonraki maçımız West Ham Everton karşılaşması.
Burada da West Ham'ın bir amacı var. Everton'ın bir amacı yok. Dediğim gibi West Ham'ın Şampiyonlar Ligi amacı var. O yüzden ben maç sonucu 1 diyorum. West Ham alacaktır. 2-0, 3-0 gibi de bir skor bekliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sporda da tahminlerimiz bunlar. Tabii ki bu çok zor. Hani sadece taraftan gidiyoruz. Korner yok, gol yok, bir şey yok. O yüzden sizler de kendi tahminlerinizde harmanlayıp bu maçları alabilirsiniz. Biz dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım hepsi gelir. Güzel bir kazanç elde ederiz. Sizleri seviyoruz. Sağlıcakla hoşça kalın. Cumartesi gününün videosunu kaçırmayın. Çok güzel maçlar paylaşacağız orada da.